Şu ağaçların oradan aşağıya in. Şu ağaçların oradan. Orası alçak.
Şuradan mı?
He, ağaçları geç oradan in. Ağaçların yanından.
Buradan geçeyim mi?
Şöyle gel.
Geliyorum abi.
Ağacın öbür tarafından beri gidecektin ama tamam.
Hayır, orası derin şu anda.
Tamam git hadi. Şuradan dümdüz git. Dümdüz git abi gene git. Git git oğlum, o yana doğru gitsene, sen beni dinle.
Buraya ora.
Yok yok bir şey olmaz oradan. İn oradan in. İn. İn in in. Oradan. O yana git. O yana git öyle gene gel. Düz gel. Düz gel şimdi, tamam düz gel hadi. Dön gel abi buradan. Şöyle düz git. Tamam git işte abi. Dümdüz git. Dümdüz git. Karşıya git. Karşıya git dümdüz. Orası alçak. Dümdüz git. Dümdüz git.
Dön gel abiyle şimdi.
No. Tamam dur.
Dön şöyle gel. Şöyle dön. Şöyle. O yana. Heh. Oy. Geri dön. Heh. Gel. Az bir dur. Dur. Şuradan karşıya geçsene.
Geçilmez.
Geçer şu alçak yerden git şuradan. Dümdüz gideceksin. Geri git. Geri git.
Döneyim bence şöyle.
Ha?
Baba geçilmez oradan.
Çukur mu var?
Evet. Bakayım mı? Ayakkabım zaten ıslandı. Bakayım mı?
Yok yok olmaz. Yan, motor şey A T V ile git. A T V ile git oraya kadar.
Baksana direkt çukur olmaya başlamış orada.
Tamam az git sen bak bakalım. A T V ile git oğlum.
Kalırsa
Yan, tam oraya girme. Yanaş. Orası alçak bak bir tarafı.
Küçük bir çukur var.
Ha?
Çukur var küçük.
Şurası derin mi?
Orası daha derin.
Geri gel.
Sen geç istersen.
Gel bakayım, geri gel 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 çık. Bassana gel. Sal geri, bir seferde çıkacaksın. İleri git. Yavaş yavaş ileri al. Bir seferde tam gaz geri gel. Git git oğlum, git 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 git. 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 Tamam gel şimdi tam gaz.
Tam gaz.
İleri git. Yapamadın işte.
Kalıyor.
Bir, tam ileri git. Hızlanıp da geleceksin. Git. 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 Tamam şimdi tam gaz gel. Bekle bakayım az, ben orası derin mi değil mi?
Bak emin misin? Niye devam ediyor video?